Bir yanda pencereden sarkıp "Sevim Koğuş" diye bağıran mahallenin o sempatik sarhoşu, diğer yandaysa bir neslin çocukluk travması haline gelen, elindeki bastonuyla korku saçan acımasız bir üvey baba. Aynı yüze bakıp hem kahkahalarla gülmek hem de korkudan titremek nasıl mümkün olabilir? İşte oyunculuğun büyücüleri böyledir. Bu videoda Türk tiyatro ve sinemasının yaşayan efsanesi Şemsi İnkaya'nın kahkahalar ve dramla dolu hayat hikayesini dinleyeceksiniz. Şemsi İnkaya, 13 Nisan 1939'da İstanbul'da dünyaya geldiğinde Türkiye henüz genç bir cumhuriyetti. Çocukluğu ve gençliği İstanbul'un o eski, samimi mahalle kültüründe geçti. Belki de yıllar sonra canlandıracağı o mahalleli karakterlerin samimiyetini bizzat yaşadığı bu sokaklardan almıştı. Sanatla tanışması ise tesadüf değildi. İçinde hep bir yanıp sönen ışık vardı. İstanbul Konservatuvarı tiyatro bölümünden mezun olduğunda artık sahne tozunu yutmaya hazırdı. Gençlik yıllarında Avni Dilligil, Ulvi Uraz ve Gülriz Sururi gibi tiyatromuzun dev isimleriyle aynı sahneyi paylaşma şansı buldu. Tiyatro disiplini onun oyunculuk kumaşını ilmek ilmek dokudu. Sinemaya geçişi 1970'li yıllarda oldu. O dönem Yeşilçam furyasında Kırık Bir Aşk Hikayesi gibi önemli filmlerde rol alsa da asıl büyük patlamayı yapmak için televizyon çağını beklemesi gerekecekti. Ve o çağ geldiğinde Türkiye ekranlara kilitlendi. 1989 yılında başlayan ve tam 13 yıl süren efsane dizi Bizimkiler, Şemsi İnkaya'nın kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Canlandırdığı Cemil karakteri sadece bir rol değil, adeta bir fenomendi. Elinde içki şişesi, sürekli sallanan vücudu ve o meşhur "Sevim Koğuş katil geldim" repliğiyle aslında toplumun kıyıda köşede kalmış, biraz bezgin ama zararsız insan profilini o kadar doğal oynadı ki insanlar onu gerçekten sokakta gördüklerinde sarhoş sanıyorlardı. İşin ilginç yanı ise hayatında alkolle arası hiç olmayan, son derece disiplinli ve sağlıklı yaşayan Şemsi İnkaya'nın Türkiye'nin en inandırıcı sarhoşunu oynamasıydı. Bu onun ne kadar büyük bir gözlemci olduğunun kanıtıydı. Bizimkiler dizisi bittiğinde herkes onun üzerine komik adam etiketinin yapıştığını düşündü. Artık onu kimse ciddiye alamaz, korkutucu bir rolde oynayamaz sanılıyordu. Ama Şemsi İnkaya bir oyuncunun kariyerinde alabileceği en büyük riski aldı. 2000'li yılların başında Üvey Baba dizisiyle ekranlara döndüğünde izleyici şoka girdi. O sevimli Cemil gitmiş, yerine Halil Güneşli adında gaddar, manipülatif ve korkunç bir adam gelmişti. Öyle bir performanstı ki bu, çocuklar onu sokakta gördüğünde kaçıyor, yetişkinlerse ekrana terlik fırlatıyordu. Komediden saf kötüye geçişi o kadar keskin yaptı ki, Türk televizyon tarihinde bu kadar zıt iki karakterle efsaneleşen başka bir isim bulmak zordur.
Özel hayatında ise kameralardan uzak, sade bir yaşamı tercih etti. Kendisi gibi usta bir oyuncu olan Ayten Erman ile evlendi. Bu evlilikten bir kızları oldu. Ancak sanat dünyasının zorlu temposu ve hayatın getirdikleri yollarının ayrılmasına neden oldu. Buna rağmen her zaman saygısını ve beyefendiliğini korudu. Set arkasında genç oyunculara her zaman bir hoca, bir abi gibi yaklaştı. Bugün 80'li yaşlarını süren Şemsi İnkaya hala enerjisinden hiçbir şey kaybetmiş değil. Gönül Dağı, Kızılcık Şerbeti gibi günümüzün popüler işlerinde o babacan tavrıyla, bazen de huysuz ihtiyar halleriyle karşımıza çıkmaya devam ediyor. O sadece ezberlediği replikleri söyleyen bir aktör değil. Oynadığı karakterin ruhunu giyen, beden dilini, ses tonunu o karaktere göre yeniden inşa eden bir sanatçı. Geride sadece yüzlerce bölüm dizi ve onlarca film değil. Bir neslin "Sevim koş" diyerek güldüğü, bir sonraki neslinse "Halil geliyor" diyerek saklandığı devasa bir iz bıraktı. Şemsi İnkaya, Türk oyunculuk tarihinin en sessiz ama en derinden ilerleyen nehirlerinden biri olarak akmaya devam ediyor.